Evet arkadaşlar, kanal başladı. <laughs> Ne kanalı lan? Ezgi biraz heyecanlı yapmasın.
Arkadaşlar sizinle birlikte.
Ezgi Ezgi. Evet arkadaşlar.
Oturun bir yere ya arkadaşlar. Bak kanal açmış ya.
Lan <laughs> video çekiyorum.
Ola iyi videonun tadına bak ya.
Lan video çekiyor.
Hey.
Sessiz olun. Arkadaşlar işte
Ya Ezgi. Evet neyse, bir video çekemedik.
gel başka yerde çekeyim.
Yok Ezgi. Şu an bunu çekiyor.
Ses gidiyor mu lan?
Tabii ki de. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Hangi oyuna girelim?
Şu çok güzel bence.
Ezgi hangisi? Ya Ezgi ona girmeyek Allah'ım ya.
Var var.
Hmm.
Helva yapsana.
Hmm. Valla ben oyun bilmiyorum ki ya. Ha buna giriyoruz arkadaşlar.
Helva yapsana. Helva Burukaya.
Arkadaşlar. Dokay kafa kaç do
Yanlış.
Cofer amca.
Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz şu an. Arkadaşlar benim şarjım bitmiş, beş dakika bekleyin. Hemen şurada. Şimdi video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şarjımı takayım. Tamam başladık. Ben başlayalım.
Mangal yapsana.
Koşalım arkadaşlar. Aa, dok kafası. Anahtar. Ben de alayım. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Kaçıyorum. Açtık arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu parkuru yapacağız. Ezgi sana kanal açayım mı?
Yok.
Arkadaşlar öleceğiz şimdi. Allah rahmet eylesin bize.
Ne istiyor?
Aa, arkadaşlar öldük.
Su mu istiyorsun?
Evet arkadaşlar. Naneyi yemiştik. Neyse. Açın kapıyı. YouTuber geldi. Hoppa. Allah. Merhaba arkadaşlar. Ezgi'cim sen niye benim videolarımı istiyorsun?
Arkadaşlar merhaba, ben yeni
elli Ezgi elli aboneye ulaştığımda canlı yayın başlatacağım. Canlı yayın için elli abone istiyorum. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim var Ezgi.
Çok çalışkan biridir.
Onu da bu da.
Ya arkadaşlar öldüm yine.
Var var.
Anne Eylül kendine
Var var.
kanal açmış.
La o kanal yapma diyorum kendini.
Ezgi'cim kanal açma çok basitti. Sana gösteririm istersen, sana sen de kanal açarsın.
Ya ben kanal istemiyorum ya. Ben zaten e, okul ödülü kazandım. Bilgisayar.
Yemin ederim.
Kalk kalk
Arkadaşlar ben bu parkuru yapamıyorum.
Şimdi size güzel bir şarkı açacağım.
Hadi arkadaşlar yapalım şunu. Uy! Düşme. Arkadaşlar biraz sakarım herhalde.
Sakar amca sen ben telefonu içine sıçtın ha.
Evet arkadaşlar yine öldük. Yine baştan yapıyoruz.
Ezgi bu elbisen niye buraya atıyorsun? Ya uşak Ezgi.
Ya Ezgi şu şarkıyı kapat Allah rızası. Ya Ezgi. Kapat. Kötü oluyor video sonra.
Şu şarkı güzel mi?
Sakar amca ver.
Güzel de Ezgi.
Ben de yeter oğlum. Ver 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 bir şey olmaz.
Hop.
Sanki ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar şu an video çekiyoruz.
Ezgi senin kadar bilmiyor ha. İster gelsin demiş.
Çekemiyorum ki.
Mustafa Ezgi bir tane uygulama sayesinde şu an çekiyorum.
Ama videoların güzel değil.
Şu anda çekiyorum çünkü. Evet arkadaşlar.
Ay konuşman gerek senin. Konuşmadan olmaz.
Eylül Pro bugün sizlerle.
Ezgi Allah'ım ya Rabbim. Arkadaş ben bu oyundan sıkıldım, çıkıyoruz.
Helva yapsana.
Çok
Onu ne söylüyorsun oğlum? Ben Paplon'u bile söylemiyorum. Görüşürüz diyeceksin. Görüşürüz. Salağı çekmeyi bilmiyorum.
Mustafa ben hala video çekiyorum. Bu oyundan sıkıldım çünkü.
Çekeceksin de ama öyle görüşürüz diyeceksin. Direkt aboneyi çekeceğim diyeceğim.
Kapatma Ezgi. Şu an hala baş.
Eylülcüğüm.
Ne?
Başka bir odaya geçelim bak ses gelmesin.
Bir şey olmaz.
Eylül o zaman senin videolarını hiç izlemesinler. Salak mısın? Bebek şeyleri açılıyor burada.
<laughs> Bir şey olmaz.
Gel Eylül ben gidiyorum Eylül. Gel gel.
Ezgi yardım et.
Eylül salonda koyarsın salonda.
Öf tamam.
Ve duraklat. Yeni bir tane video çekelim. Buna bunu
Durak.
duraklat.
Duraklatmayacağım. Evet inke giriyoruz arkadaşlar.
Hmm, çok çok güzel bir oyun.
İlk önce bu video.
Ezgi hala şu an sürüyor.
Arkadaşlar Eylül Salah konuşması.
Arkadaşlar vallahi bu
Sen!
Mustafa video çekiyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar bu Ezgi konuşuyor istiyorum da.
Arkadaşlar Mustafa yapıyor, merak etmeyin.
Sen!
Evet arkadaşlar, şu an videodayız. Şu anda yanımda kuzenlerim var.
Şunu da Eylül bir karakter alacak.
Evet.
Karakterin ismi de şey.
Sonic alacağız.
Sonic. Karakterin ismi Sonic.
Sonic Exe.
Sonic.
Exe.
No Exe.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Daha yeni kanalımızı açtık. Lütfen, lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın.
Ezgi, ben kanalı kuzenler mi koydum?
Kanalımızın kanallar kanal ka, kanalın
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
lütfen ama lütfen.
Ya sen benim gözüm konuş.
Benim kanalım. Ben buna eşyayı niye aldım? Çok ses yapıyor. Aha. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız?
Şu anda bunlar her, burada hep bir sürü şey var. İstediğimiz, istediğimiz her şeyi alabiliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar imkansız çıkar.
İmkan, herkes, her şey burada var yani.
Evet.
Kılıç, her şey burada var. Bütün kılıçlar var. Testere hepsi var.
Ve Roblox'suz. Arkadaşlar bu arada bizim oyunda Roblox'umuz sıfır.
Haberiniz olsun, o yüzden dalga geçmeyin, kanalımız da var. Yoksa <laughs> yarınki videoda korku filmi gelecek, haberiniz olsun.
Yarınki videoda üç tane korku filmi gelecek.
Ezgi, senin kafan mı gitti?
Onları, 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 onları da biz çekeceğiz.
Ve bir, eğer siz bize
Arka, arkadaşlar okul olduğu günlerde falan çok geç video atabilirim. O yüzden yani neden çok geç atıyorsunuz diye yorum yazmayın. Zaten yazamazsınız. Yorumlar kapalı.
arkadaşlar size bir şey
Yorumları devre dışı bıraktım.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? E, bu arada eğer siz abone olursanız gerçek yüzümüzü görebileceksiniz. Daha doğrusu kuzenlerimin.
Hadi.
Dışarıda oynarken
Ezgi, ya o kadar fazla ses, senin sesin gelince video çok kötü olacak. Şimdi çok büyük çılgınlık yapıp milleti zarara götüreceğim.
El, ses geliyor, ses.
Tamam, durdurdum Mustafa.
Öldür bunu. Bu kılıç.
videoyu durdurdun mu?
Yo.
Bu kılıç.
Aa,
Bu oyunun ismi çok güzel lan.
Evet arkadaşlar, şu an çılgınlık yapıp onu serbest bıraktım ve beni niye takip ediyor millet tak. Bunlar beni takip ediyor. Neyse.
Onlar mafya, mafya.
Evet arkadaşlar.
As.
Orada Herobrine'i gördüm ben. Ya. Ölün. Unicorn geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, şimdi başka oyuna gireceğiz. Yeter. Çünkü size bir sürü oyun göstereceğim.
Neden?
Mustafa Allah rızası için sus.
Ya sus.
Mustafa kanal açmayı biliyorum ya.
Başkası dinlemiyor ki abi. Arkadaşlar oyunumuz ismi Hayar oyunu.
<gasps> Mustafa seni öldüreceğim ya. Sevgi abla bu Mustafa benim kanalımda beni rezil edecek.
O zaman sen bu kan Eylül, Eylül.
Abone olmalısın.
Heh.
Sen bunu bence bu bu yaptığım videoyu sil, yeniden bir tane video yap.
Silme yok.
Bu var, bu videoyu sil.
Boş ver.
Bu var, silme Eylül.
Abone olma. Bir de böyle
Aha düğmeye basma oynayacağız. Buna çok oynarız.
Çok güzel ve bunu
yirmi dakika oynarız herhalde.
sonra da videomuz biter.
Arkadaşlar bir dakika durakla.
aç.
Açtım. Evet. Evet.
Kaplumbağa dedem.
Gir.
Kaplumbağa dedem. Kaplumbağa dedem.
Allah bilir. Ya.
Kaplumbağa dedem.
Ben basacağım düğmeye. Ben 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 ben. Lazerlerden kaç.
Lazerlerden kaç.
Arkadaşlar şu an lazerlerden kaçıyoruz. Kim kazanan kupayı kazanır.
Evet. Uy sonra.
Öldü.
Evet.
Arkadaşlar şu an salonumuz öldü.
Neyse.
Şu an elli öldü.
Arkadaşlar bu dolaptan değişik sesler geliyor. Vallahi neler olduğunu bilmiyoruz. Bım bım diye ses geliyor. Yoksa içinde insan mı var?
Sen yok.
Neyse.
Dolabın öyle çalışmaz.
He tamam dedim.
Saçma saçma konuşma Eylül.
<laughs> Görebiliyoruz. Şu an direkt aşağı düştü. Şuradan direkt ben basmak istiyorum. Evet ben basmışım, kafayı görüyorum.
Ay sen.
Arkadaş, arkadaşlar şu an düğmeye basarak oyunu başlatacağız.
Başka birisi bastı. Ben basmışım. Uzaydayız.
Uzaydayız.
Şu an uzaydayız. Uzayda e, e, aş, yukarıya aşağı düşüyoruz.
Eylül, hayır Eylül. Salak mısın?
Uuu, aşağı düşüyor. Çok güzel.
Maalesef.
Şu aşağı düşenler arkadaşlar ölüyor.
Uzaydayız.
Aşağı düşenler ölüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tür videoları çok seviyorsanız bize abone olup bütün videolarımızı görebilirsiniz. Like atmayı ve like atmayı
Ay.
Ez yapma ya
unutmayın.
Acele edin mi?
şunu yapma. Videonun gözünü çekmiyor ya.
Öldük.
Defol git.
Ay. Ne diyor? Ya benim yerim. Çık. Ne oldu?
Samet buraya gel. İnternet geldi. Gel lan yanıma.
Benim kanalım var. Evet arkadaşlar.
Bir daha yaparsan ya bir sus.
Bundan da çıkıyoruz.
Çalayım.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şu an videomuz bitmiş olmaktadır. Yani e, abone olmayı unutmayın. elli abonede canlı yayın yapacağım. Yarınki videomuzda korku videosu gelecektir.
canlı yayında kuzenlerimin
Ezgi, Ezgi, Ezgi senin kafan. Evet ya Ezgi, ya, yarın korku filmi gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. elli abonede canlı yayın yapacağız.
elli abone çok az.
Ve bay bay. Allah rahmet olsun.